Abayım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun da bakalım az. Kanalımıza, kanalımıza olun.
Abayım.
Aferin, izleyin de. Uzun videoları izleyin de. İzleyin. Evet, evet, evet. Evet, uzun videolarımızı izlemezseniz Masal çok kızıyor bize, değil mi kızım? Masal çok kızıyor. Evet. Evet arkadaşlar, Masal bize çok kızıyor. Uzun videolarımızı lütfen izleyelim. Gözlüğünü takın hanımefendi. Şu paraları... Oo, çok kızıyorsun değil mi? Şunlara bir kız bakın. Hah, aferin. Tamam, tamam, tamam. O kadar öfkelenme ya. Tamam. Şu paraların bakalım mı az? Tamam. Hasta, hasta kızım, ona göre bak. Şöyle siz cüzdan gördünüz mü? Para dolu içi değil mi kızım? Göster cüzdanı. Paralarını göster. Çok güzel. Aa. Şöyle, şöyle. Aha bak, kızımın Mickey Mouse'u var değil mi kızım? Çok güzel, tamam. Gözlüğün, evet. Gözlüğün takın Masal.
Baba baba.
Gözlüğün takın. Gözlüğün takın. Gidelim pazara. Gözlüğün takın.
Taze simit geldi, taze simit.
Gel hadi. Gel gidelim. Bakalım pazarda kimler var. Aynen abi, çok güzel pazar. Bak şuraya bak, ay maşallah. Hay gidi ay, paramız olsa biz de yesek değil mi Masal? Ay maşallah maşallah. Bak. Salatalık malatalık bugün uygun. Oo. Biber miber. Al elmalara bak abicim, elmalara hop. Oo, biberlere bak. Maşallah maşallah. Oo. Oo. Yumurtalara bak. Dur. Masal. Oo, fasulyelere bak abi, fasulyelere. Masal, elmalar falan çok güzel kızım. Oo, şeker. Karpuz Masal. Karpuz, erik. Oo maşallah. Fiyatlar bugün düşük abi. Evet. Ha kızım ha.
Baba.
Ne o? Muz, muz mu?
Boş.
Allah. Oo hadi. Tamam, alacağım dönüşte ben sana. Oo pazara bak abi, çok güzel. bir, iki, üç. Bugün pazar çok uygun abi maşallah. Fiyatlar düşmüş. Gel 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 Masal. Gel. Gitme bensiz bir yere. Ay maşallah, yeşilliklere bak. Rengarenk, ne güzel. Evet, aktarcı var, aktarcı var, ne güzel. Vay, çok güzel aktarlar. Fasulyeler masulyeler çok güzel. Oo maşallah maşallah. Aynen. Gözlüğünü veremez dedesi. Değil mi kızım? Maşallah maşallah. Kırmızı lahanalara bak. Dolmalık biberler maşallah. Ay maşallah maşallah. Ay gidi ay. Paramız olsa biz de yesek değil mi Masal? Ay maşallah. Limonlara bak. Bak bak. Az kokla. Kokla az kokla bak kokla az. Oo. Bak. Masal. Gel. Bak. Gel. Bak bak. Masal. Masal, domateslere bak. Ay. Oh oh oh. Armutlar, çilekler.
Maşallah. Bak limon. Ma
Abi reklam parası.
Sen vermen lazım. Sana satış için spon sponsor oluyorum da sana.
Nerede abi?
İsmail Tırık canım.
Abi bunu çek abi, ünlü olsun.
Hangisini? Giden mi? Gideni mi?
Tamam gitti kaçtı ya.
Olsun.
İsmail Tırık mi?
Gel Masal. Oo Masal. Şu, görüyor musun pazarın bereketini? Gel. Gel gidelim. Aha bak çileğe bakalım. Vay. Allah. Aha bak, aha bak babaya. Gel babayı da çektik orada, dayıyı da çektik ha. Aha. Karpuz, kavun diye bağır. Hadi gel gidelim. Hayırlı işler abi. Gel. Hadi bakalım gel gel gel. Annenin yanına gidiyoruz. Gel. Annenin yanına gidiyoruz. Annen annen. Aha. İyi tamam o tarafa gidelim gel. Elimi ver. Geri geleceğiz şimdi. Haydi. Haydi bak. Pazara güzellik gelmiş Masal. Ha şuraya bak. Pazara güzellik gelmiş. Bak maşallah. Şuraya bak. Aha bak yeşillikleri çekelim gel. Masal annen yanına gidecektik ya kızım. Annenin yanına gidecektik ya. Annenin yanına gidecektik ya. Ha Masal. Bizde olsa biz de yesek. Ay maşallah. Sağ ol.
Tavşan.
Evet.
Baba tavşan.
Hadi geri gidelim mi? Annenin yanına gideceğiz. Geri gidelim mi? Geri gidelim mi? Geri... Tuzu. Gel hadi geri gidelim gel. Annen, annen, annen. Hadi. Kızım o yana mı gidelim? İyi geri geleceğiz o zaman. Tamam. Tamam geç. Geç. Diyor. Maş. Gel Masal.
Ne kadar güzel mantarlar Masal. Yavaş. Gel bakalım. Masal geri dönelim mi? Geri dönelim mi? Hadi geri dönelim. Annen yanına gideceğiz ya. İyi tamam, oradan döneriz. Gel tamam. Aa, yok anne anne. Patlıcana bak baba, patlıcana bak. Az dur Masal. Masal maşallah. Bak oh. İsnazlar pazarda. Oh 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 oh. Kavunlara. Masal ikra. Hay maşallah maşallah. Ha? Ne? Masal. Buradan bir yer yok. Buradan bir yer yok. Yok yok. Aha, aha annenin yanına gideceğiz.
Çocuğun.
Anne anne. Ne yok? Orada ne var? Ama oradan gidemiyoruz. Orada yol yok. Masal. Bak bak az bana bak. Şş. Bak şimdi. Akşam bizi kevgirlerler ama Masal.
Ne?
Akşam bizi kevgirlerler. Kevgirle kafamıza kafamıza. Sen şimdi parka götürüyorsun bizi, doğru mu?
Aha.
Ama ben diyorum ki gitmeyelim parka.
Dedim dada.
İyi gidelim o zaman. Allah'ım.
Hasa.
Aynen az önce biz çekiyoruz cenneti. İki saatten beri boşu boşuna konuşuyormuşuz burada. Gel, her taraf ıslak Masal burada. Sadece geziyoruz, tamam mı? Sadece gezeceğiz burada. Duydun mu? Duydun mu Masaliko? Hani pazar çantan nerede? Pazar çantanı göster bakalım bize. Şu gözlüklerini çıkar. Pazar çantanı göster bakalım bize. Nerede pazar çantan? Aa, nereye kaçıyorsun? Hazır. Kız buraya gel. Şşş. Safinaz. Haho. Bak nasıl kaçıyor. Şimdi anasına geldi hesap ver bunu. Anlıyor mu? Çocuk işte. Ama havayı. Havada soğukluk yok. Masal oralarda sadece geziyoruz. Sadece geziyoruz seninle. Tamam mı kızım? Biz annenin yanına gidiyorduk sözde. Lafta kalmasın. Annenin yanına gidiyorduk. Oo şuralara bak ne güzel. Yanına gidiyorduk ama Masal senin yüzünden bak gene nerelere geldik bak. Şş. Kış geldi abi. Yağmur acayip yağdı. Sabahtan beri yağmur yağıyordu. Masal lütfen de bakmaz. Masalın lütfeni. Lütfen mi? Az gel buraya gel. Heh. Oh, oh, oh. Masal az gelir misin? Az dur bekle. Lütfen, lütfen de bakmaz. <laughs> <laughs> Masal ben seni başıma bela ettim. Ben işe başlayacağım pazartesi. Sen nasıl gezeceksin? Bak az bak. Az bak. Düşersin, yavaş ol. Masala oyun olsun da. Önemli değil. Ben seni daha gezdiremeyeceğim ama Masal işe başladığım zaman sabah saat dörtte kalkacağım işe.
Süsen.
Söyle bakalım. Daha söyle.
Süsen.
Ne?
Süsen.
Süsen değil lütfen.
Süsen.
Az eliyle hareket yaparak göster. Nasıl yapıyor?
Süsen.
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 Uzun videolarımızı izlesinler değil mi?
Şeye.
Okey işareti yap bunlara. Okey işaretini göster.
Ocak.
Okey, okey. Bu sefer gösteremedi. Düşersin yavaş. Ver elini. Elini ver. Merdivenin kenarından yavaşça in. Merdiveni tutarak, merdiveni tutarak, merdiveni tutarak. Hadi yavaş yavaş. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç. Önüm bak. Orası derin. Yavaş atla. Yavaş yavaş hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir ol hadi oğlum. Şeye gidiyoruz. Isparta'dan çağırıyorlar bizi hadi. Birol kanka, Birol kardeşim. Hadi Isparta'ya gidiyoruz. Komando ekibi, komando grubu, komando taburu bizi çağırıyor. Masal bizi getirdiğin yerlere bakar mısın? He? Bak senin peşine düştük. Bizi getirdiğin yere bakar mısın Masal? Masal İkra. Bizi getirdiğin yerlere bakar mısın? Pazar işlerinden, her yerden, her telden bizi gezdiriyorsun. Masal İkra. Şu gözlüğünü de şuraya koyayım. Bizi getirdiğin yerleri görüyor musun Masal? Bak. Beni rezil ettin dünya aleme. Hah, gözlüğünü de koyalım buraya. Hah. Elini ver. Elini ver. Hah, elin cüzdanın ötekini al. Annem bizi şimdi kevgirleyecek dükkana gidince gel. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olup destek olsunlar değil mi kızım? Ha? Kanalımıza abone olup destek olsunlar mı? Hadi el salla, bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay.